Galaksi Savaşçılarının zalim şampiyonu Galvanax güç yıldızlarını istediği zaman dünyanın en büyük ninjası evreni kurtarmak için kendini feda etti. 10 yıl sonra ninja güç yıldızlarını korumak için yeni bir savaşçı nesli sahneye çıktı.
Dönüşüm zamanı.
Onlar Power Ranger, ninja güçleri.
Kim benimle buluşmak istedi?
Ripcon!
Kim o? Ortaya çık. Ah, sen Kırmızı Ranger'ın kardeşisin. Beni neden çağırdın?
Ranger'ları yok etmek istiyorum.
Ne? Bunu neden yapmak istiyorsun?
Sebeplerim var. Dikkatlerini dağıt ve ben de gizli üslerini bulabileyim. Bana yardım et ve Ninja Çeliğini Galvanax'a kendin götür.
Ha. Anlaştık. Ama kimseye söylememelisin. Hainler her yerde.
Hain mi? Çok üzüldüm. <laughs> Sanırım benden söz ediyor.
Onu kandırmak tahminimden çok daha kolay oldu.
Tamam. Tamam. Oldu. Presto Chanco'nun bu akşamki yetenek gösterisine çıkacağını duydum. Siz de bir şeyler yapacak mısınız?
Ben mi? Hayır. Sadece izleyeceğim.
Brody ile babamın küçükken bizim için yazdığı şarkıyı söyleyeceğiz.
Gidip çalışsak iyi olur. Tüm sözleri hatırladığımdan emin değilim.
Görüşürüz.
Tamam.
Crushing evil with all our might together, Ninja Steel. Never give up without a fight together, Ninja Steel. Go, go, Power Rangers! Go, go, Power Rangers! Go! Standing up for what is right together, Ninja Steel. Watching your back day or night together, Ninja Steel. Go, go, Power Rangers! Go, go, Power Rangers! Go! Ninja Steel! Go, go, Power Rangers! Go, go, Power Rangers! Go!
Ha! Okula boğa getirmene izin vermemelerine inanamıyorum. Bu çok saçma.
Eğer boğa güreşi yapamıyorsam yetenek gösterisinde ne yapabilirim? Bir şey bulmamız gerek.
Ah. Ay, şöyle bir şeye ne dersin?
Vay canına, çok etkileyici.
Crystal, vay canına.
Sihir.
Pekala.
Mick bizi üste çağırıyor.
Gidelim.
Ne diyorsun? Sihirbaz olabilir miyim?
Ah, evet, sen sihirbazların sihirbazısın.
Oh.
Victor!
Olamaz, lanet şapkanın içine girdik. Şapkayı almamam gerekiyordu Monty.
Ben mi? İyi de...
Yeter.
Tamam. Üzgünüm Victor. Kocaman bir tavşan.
Kaç Monty, kaç!
Ranger'ların dikkatini nasıl çekebilirim? Buldum. Ya bu tür bir şey denersem?
Together we are family. Every day now we grow stronger.
Ripcon şehre saldırıyor.
Ripcon mu? O çok güçlü. Son karşılaştığımızda kaçmıştım.
Mick, üzerinde çalıştığın son yıldızı kullanabiliriz.
Ninja füzyon yıldızı neredeyse tamam. Altınızın da güç yıldızlarının hepsini birleştiriyor.
Ama hala altın enerji mi eklememiz gerek?
Evet.
Siz üste füzyon yıldızını bitirirken biz de onu biraz oyalayacağız. Çok üzgünüm Aiden. Sonra görüşürüz, tamam mı?
Sorun değil. Dikkatli ol Brody.
Onu Nexus prizmasına yollayalım ama çok dikkatli ol. Çok hızlı geliyor.
Demek üstleri bunca zamandır buradaymış.
İşte orada.
Mükemmel.
Ninja dönüşü.
Brody, robotları bize bırak.
Sen Ripcon'u durdur.
Tamam.
Uzun zamandır bunu bekliyordum.
Benim kadar olamaz.
Senden hep nefret ettim ufak fare.
Duygularımız karşılıklı. Kılıcım!
Artık savunmasızsın. Bu senin kalıcın değil.
O benim. Sağ ol Preston.
Er ya da geç sizi yeneceğim. Beni durdurmak için hiçbir şey yapamazsın.
Hiçbir şey mi? İki kılıca ne dersin? İkili element patlaması.
Çok güzel ama bu hareketi anaokulunda öğrenmiştim.
Çok güçlü.
Altın enerjisini ekleme zamanı. Umarım altın enerjisi füzyon yıldızıyla birleşir.
Güç yıldızın. Umarım birleşmiştir.
Ah, Levi.
Oo, birleşmiş.
Ah, Altı güç yıldızı enerjisi mükemmel bir şekilde birleşti. Bu Ninja Füzyon Yıldızı yaptığımız en kuvvetli yıldız şu ana kadar.
Diğerlerinin yanına gideceğim. Sağ ol Mick.
Önemli değil.
Ninja Füzyon Yıldızı yolla Brody.
Evet. Harika zamanlama Levi.
Yeni yıldız ha? Onu kullanma fırsatın bile olmayacak.
Kupanın içinde bir sürü ninja çeliği olduğu için şanslıyız.
Ah, Aiden, burada olmamalısın.
Evet. Ve bunu da yapmamalıyım.
Hey Mick! Güç yıldızımı unutmuşum. Aiden? Ninja çeliğiyle ne işin var? Ninja çeliğiyle ne işin var?
Ha!
Aldım.
Ha!
İşte fırsat.
Ninja füzyon yıldızını kullan.
Tüm gücümüzü kullan. Bitir işini.
Planım bu zaten. Zamanın doldu.
En iyi atışını yap. <laughs>
Ninja füzyon öfkesi. Son saldırı.
Çifte kılıç laneti saldırısı. Ne? Kafana kısıldım.
Füzyon kılıçları birleşin.
Bu sefer beni yendin fare surat. Ama geri geleceğim.
Hayır. Kaçtı. Onu yok etmeye çok yaklaşmıştım.
Üsse geri dönelim hadi.
Aiden dur. Lütfen. Kardeşine nasıl ihanet edersin?
Ben kimsenin kardeşi değilim.
Sen bir tür cyborgsun.
Karşımda hiçbir şansın yok.
Olamaz.
Aiden, o bir robot. Bir şey yapın.
Levi, yakaladık dostum.
Bu gerçek olamaz.
Bunu ödeyeceksiniz.
Levi, sen iyi misin?
Kardeşim değildi, sadece Galvanax'ın robotuydu.
Ninja çeliğini almaya çalışıyordu.
Bana haber vermeden bir robotla ninja çeliğini almaya mı çalıştın?
Bu doğru değil.
Ve gizlice Altın Ranger'ı benim gemimde tuttun.
Ne? Bunu kim söyledi? Madame Odious?
Esas hain o.
Saklayacak hiçbir şeyim yok.
Sana son bir şans vereceğim Ripcon. Ranger'ları yok et ya da yok ol. Kozmo, devleştir onu.
Birkaç tane de Skullgator yollayacağım. Benimle gel Ripcon. Seni bir yıldız yapacağım. Getirin onu.
Hey!
Özel bir sürprizimiz var. Ripcon Ranger'ları yeneceği için çok heyecanlı. Ve işte tam da burada şimdi devleşecek.
Hadi bitirelim şunu.
Bir robot bu hatıraları nereden bilebilir? O şarkıyı sadece ikimiz biliyorduk.
Çocuklar, Ripcon şehre geri döndü ve bu sefer bir dev.
İyi misin sen?
Biraz sersemledim ama dövüşebilirim.
Hadi Ripcon'u alaşağı edelim sonsuza kadar.
Size merhamet göstermeyeceğim Ranger'lar.
Kardeşimi robotla değiştirme planın başarısız oldu. Seni yok etmek için iyi bir zamanlama. Zord yıldızları. Kilitle, aktifleş, Ninja dönüşü. Ninja Çeliği Zordları, gölgeler adına. Ninja Çeliği Megazord'u, birleş. Ninja Çeliği Megazord'u, hazır.
Boğa dövüşçüsü Megazord'u hazır.
Usta Ninja modu hazır.
Önce şu Gator'ları halledelim.
Ha! Skullgator'lar saldırı!
Her birimize bir tane düşüyor.
Boğa güreşçisi Megazord'u. Hızlı rodeo saldırısı. Son saldırı.
Bir kılıca dönüştüler.
Ne?
İşte bana göre bir silah.
Dikkat edin. Düşüyoruz.
Çok güçlü.
Hiçbir işe yaramıyor.
Güce ihtiyacımız var.
Ve hıza.
Bir fikrim var. Ninja füzyon yıldızını kullanabiliriz. Dövüş güçlerimizi birleştirdi. Belki Megazordlarımızı da birleştirir. Ninja füzyon zordu. Birleş! Ninja dönüşü!
Ne oluyor?
Ne? Ne?
Ninja Füzyon Zordu hazır.
Megazordlarımız tek bir taneye dönüştü.
İyi fikirdi Brody.
Sağ ol. Hadi füzyon zordunu deneyelim.
Hadi yapalım.
Yeni Megazord size yardım etmeyecek.
Hey, nereye gitti?
Arkamızda. Dikkat edin.
<laughs> Hayır, imkansız.
Geri çekil.
Aa!
Vay, çok güçlü.
Ha! Hayır, güzelim kalacağım.
Hadi bu koca aptala bir hoşça kal diyelim.
Tamamdır.
Usta Ninja testeresi aktive et. Ya! Ninja Füzyon Zordu. Usta saldırı. Son saldırı. Ha! Ha! Ha!
Ha! Oh! Evet.
Güzel.
Hayır. Sonunda beni yendin fare surat.
Gösteri bitti. Ninjalar kazandı.
Teşekkür ederim. Pekala. Şimdi klasik bir numara. Bu şapkadan bir tavşan çıkaracağım.
Özgürüm. Ama Victor hala içeride.
Pekala. Merhaba çocuklar.
İşte buradasın.
Bizi takip ediyor.
Kaç Monty. Kaç.
Biraz hava alacağım ben.
Şimdi lütfen arkadaşıma sıcak bir hoş geldin diyelim. Brody!
Tek başına söylemek istediğine <laughs> emin misin peki?
Pes edemem Mick. Oraya gidip kardeşimi onurlandıracağım. Her neredeyse artık.
Bu şarkıyı babam küçükken kardeşim ve benim için annem ölse bile hala bir aile olduğumuzu bize hatırlatmak için yazmıştı. Umarım bunu bir gün kardeşim Aiden'la söyleyebilirim. Ama o güne kadar tek başıma söyleyeceğim.
I'm with you when you're far from home, still with you. A family bond that can't break. I choose a star, the light leads me home to be with.
Bana ne oluyor?
A family bond that can't break. I choose a star.
Asla Altın Ranger olamayacaksın. Ana transferini başlatın. Transfer tamamlandı. Evet, tüm çocukluk anıların artık robotumun aklında ve sen bütün anılarını unutacaksın. <laughs>
A family bond that can't break. I choose a star. The light leads me home to be with you. All together.
Hep birlikte. Biz biriz. Bu şarkıyı biliyorum.
The light leads me home to be with you. All together. We are one. Together we are family. Every day now we grow stronger. In our hearts always and forever. I can count on you. You can count on me. 'Cause we will always, always be.
'Cause we will always, always be
family.
Aiden! Brody. Hatırlıyorum. Her şeyi hatırlıyorum.
Sen kardeşimsin.
Evet.
Sanırım bunu düşünüyordum. Odious beni kaçırıp aklımdaki anıları kendi robotunun aklına aktardı bir şekilde. Bu yüzden anılarım darmadağınıktı. Ama şimdi her şeyi hatırlıyorum.
Adını ne zaman Levi Weston diye değiştirdin?
Babam saklamamı söyledi. Gizlenebilmek için adımı değiştirdim. Ama müziğim yakalandı ve herkes Levi Weston'ın kim olduğunu öğrendi. Artık herkes beni tanıyordu.
Brody'nin uzaylılar tarafından kaçırıldığını nasıl açıklayacağız? Ve Aiden'ın sırf gizlenmek için adını değiştirdiğini.
Belki bunları açıklamamıza gerek yoktur. Sana Levi demeye devam ederiz.
Evet, bu iyi bir fikir. Sen dünyayı gezerken ben de tüm evreni geziyordum.
Ama artık yan yanayız. Ve önemli olan da bu.
Together we are family.
Every day now we grow stronger. In our hearts always and forever. I count on you. Ooh, ooh, ooh. You can count on me. Ooh, ooh, ooh. 'Cause we will always, always be family.